Polise gidip her şeyi anlatacağım. Suçsuz olduğum ortaya çıkacak.
Saçmalama. Milleti başımıza mı toplayacaksın? Geç şuraya.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Hala polise gitmeyi düşünüyor musun? Ben... Elimde bu deliller varken direkt hapis boylarsın. Benden söylemesin. Yürü. Hadi gidiyoruz, kalk.
Fatma'yı bu halde bırakamam. Fatma!
Saçmalama.
Fatma!
Ancak zaman değil şimdi. Bir an önce buradan çıkıp gitmemiz lazım diyorum sana.
Hayır! Katil değilim ben. Katil değilim ben. Ben katil değilim.
Canım ne yapıyorsun?
Kan var. Ellerimde kan var Pelin.
Ne kanı?
Fatma'nın kanı.
Hayatım bak. Elinde kan yok.
Az önce vardı ama.
Canım sakin ol. Bak ben buradayım.
Kızım söylesene, sen mi aldın?
Niye aldın kızım?
Ee, yani ben bu kadar kızacağınızı düşünmemiştim baba.
Bebeğin bezi bitmişti. Ben de Emre'yle o gün dışarı çıkacaktım ya.
Hangi gün?
Ya anne hatırlasana hani geçen gün hani siz benden önce çıkmıştınız. İşte cebimde para yoktu. Paraya ihtiyacım vardı. Ben de aldım.
Ha. Ay tamam tamam he. Hayır yani kızmadık da. Yavrum yani insan bir söyler ya. Yani söyleyemesen bile böyle bir not falan yazar. Değil mi? Yani böyle yanlış anlaşılmazsın.
Düşünemedim işte anne. Eniştem de kurmuş işte kafasında.
Ya öyle olmuş. Kusura bakmayın artık.
Nereye Kazım'ım?
Az hava alacağım. Banu, sen de bundan sonra para bırakmazsan bakkala yazdırırsın. Yoksa da bizi bekle. Çıkma.
Babacığım.
Ha babacığım al çıkmışken arkadaşın olan borcunu da ödersin. Ya kalanını da hallederiz, sıkma canını.
Hadi Kazım.
Al beni içeri.
Yine iftira mı atacaksın? Özür mü dileyeceksin yoksa ha? Dün ne yaptığının farkında mısın sen? Oyun mu zannediyorsun bunu ya?
Kız tamam sakinleş. İşte ne kadar ciddi olduğumu göstermeye çalışıyorum sana. Arada hatırla.
Yalan. Sen aldın değil mi parayı ha? Kendini kurtarmaya çalışıyorsun değil mi? Babamın gözünün önünde beni küçük düşürmek istedin ama olmadı değil mi? Olmadı.
Ödebinle konuş kız benle. Bana para lazım.
Ya ne parası, daha geçen gün verdim.
Lazım dedim işte, uzatma. İki bin lira. İki üç saat içinde elimde olsun.
Ya delireceğim ben ya. Nasıl bulayım o kadar parayı ha? Melih zaten geçen gün babasından istedi. Onda da yok ki.
Yemezler. Söyle halletsin.
Ya enişte yapma ne olursun. Zaten ölüp ölüp diriliyorum. Ne olur vazgeç.
Geçemem. Geçmem. Zırlayacağına arada halletsin.
Vicdansızsın sen. Zavallı ablamı da böyle eziyet ediyorsun değil mi gizli gizli? Abi biz ne kadar, ne kadar aptalmışız, hiçbirimiz farkında değiliz. Zavallı ablam benim ya.
Yeter be. Yeter. Ablan olacak kadın yüzünden ben bu hale geldim. O ne yaptı?
Seni sevmekten, sana bakmaktan başka mı ha?
Aman çok düşünüyorsun sanki ablanı. Sökmez bana bunlar.
Bu benim canım be, canım, anlıyor musun?
Yeter be. Ablana sonra acırsın. Önce kendini kurtar da.
Bora, kardeşim.
Neredesin oğlum sen? Anladık aşık oldun, evleniyorsun da biz bunları Eda'dan mı öğrenecektik ya?
Ya sorma. Sana da çok mahcubum. Yani kimseyi arayıp haber veremedim ben. Anlayacağın bir kıza tutuldum. Aklım başında değil.
O kadarını biliyoruz.
Ama söz telafi ederim. E Sema nasıl anlatsana.
Hiç sorma abi. Sema ayrıldı benden.
Ne diyorsun?
Hem de ortağım için terk etti beni. Benimle birlikteyken başlamış aşkları.
Ya Sema yapmaz öyle şey Bora.
Herkes yapar abi. Nikahtan döndüm ben, nikahtan. Davetiyeler basılmış, postalanmayı bekliyor.
Yok artık.
Öyle maalesef. Kimse güveneceğin kadar iyi değil Can. Evleniyorsun, seviyorsun, anladım ama her zaman aklın başında olsun abi.
Canım Banu başkadır. Yapmaz öyle şey.
Yapma enişte ne olursun vazgeç.
Ya yeter be. Bu kadar dil sevgiline dökseydin şimdiye kadar param yolda olmuştu.
Ya yok diyorum, anlasana. Bulamaz Melih o parayı.
O zaman herkes öğrenir büyük aşkınızı. Yemin ediyorum babam o fotoğrafları görsün var ya gebertirsin.
Bu benim babam tamam mı? Senin değil.
Yettin be. Yettin sen artık. Zamanında neler ettin adama. Bana bak üç saatim var. Parayı getirdin getirdin. Getiremedin eşyalarını topla.
Ha, tamam sus. Allah'ın cezası, bulacağım parayı.
Sen mi var?
Melih neredesin?
Evdeyim. Ne oldu ya? Senin sesin niye öyle geliyor? Emre'ye mi bir şey oldu yoksa?
Yok Emre gayet iyi. Ama ben delireceğim yakında.
Ne oldu Banu, söyler misin?
Volkan çünkü yine bizden para istiyor.
Ne? Ben dedim ama sana değil mi? Bu herif durmayacak dedim. Ne kadar istiyor?
İki bin lira.
Yuh. Banka mıyım ben be? Para mara vermiyorum ona, hiç kusura bakmasın.
Ne olursun. Ne olur bul o parayı.
Ama
Benim lütfen bul.
ben babama bir sorayım o zaman.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşça kal.
Önemli değil, ben haberdar ederim seni. Görüşürüz.
Hala kızgın mısın bana?
Ben sevmem böyle şeyleri kızım. Biliyorsun. Yanlış anlaşılır. Altından kalkamayız. Evet. Volkan benim oğlum sayılır ama kötü oldum işte. Yapma bir daha. İste, varsa veririz. Yoksa da buluruz.
Haklısın baba. Bir daha olmayacak, özür dilerim. Suna nerede?
Ablan bu hani eski çalıştığı iş yeri vardı ya, butik. İşte oradan bir arkadaşı terfi etmiş de onun yanına gitti. İş var mı diye.
Bakalım. Ben de bir yerden iş gelir mi diye bekliyorum. Kahvede çay dağıtmakla olmuyor.
Hayırlısı olsun Kazım'ım. Darlanma sen.
Suna'nın da canı sıkkın. Bir de iş arıyor. Bir konuşsaydık keşke.
Sıkılmasın ya. Kocası burada, ailesi yanında. Aç değiliz, açıkta değiliz. Neye sıkılacakmış?
Hayırdır Banu? Canın mı sıkkın? Ya o kadar konuştuk. Bak sen de evleneceksin, yuva kuracaksın. Az kaldı, sabret. Değil mi baba?
Okuldan arkadaşım.
Güzelim.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi.
Bir şeyler var sende. Banu ne diyeceğim? İstersen çık konuşalım ha?
Yok ya, Emre'nin tadı yok.
Öyle mi? Önemli bir şey yoktur umarım.
Yok, huysuzlandı yine işte.
Anladım anladım da. Çok ayrı kaldık seninle Banu. Yani özlüyorum seni. Yanımda istiyorum, anlıyor musun?
Birazcık daha sabret.
Tamam. Nasıl istersen. Hoşça kal. Neyin var Banu? Ne yapsam olmuyor.
Nereye kadar böyle devam edecekse.
Uf. Sağ ol, iyiyim. Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Ne yapacağım?
Aradım, ulaşamadım babama. Toplantıda herhalde. Döner o bana, merak etme.
Alo Suna.
Merhaba. Şey, nasılsın demek için aramıştım. Uzun süredir görüşemedik.
Nasıl mıyım? Hastayım biraz. <clears throat> Evde yatıyorum.
Aa, geçmiş olsun, ne oldu?
Dün fena üşütmüşüm. Kolumu kıpırdatacak halim yok.
Hmm, anladım. E ben seni rahatsız etmeyeyim o zaman. Tekrar geçmiş olsun.
Hayrola, sen niçin aramıştın?
Şey, sizin yani senin evinin yakınlarından geçiyordum da. Müsaitsen görüşelim diyecektim ama sen...
Evet hastayım. Yani dışarı çıkabilir miyim bilmiyorum.
Ee, şey... E, aslında... Yani uygunsan bir beş dakika uğrayabilirim.
Bilmem, bana fark etmez. Yani istiyorsan gel.
Tamam, geliyorum.
Hemen hazırlanmak lazım.
Hayatım bak diyorum ki şöyle ufak bir çalışma odası da yapalım. Hem ikinci televizyonu da oraya koyarız. Ne dersin?
Koyarız.
Böylelikle ben dizi izlerken sen de maç keyfine devam edebilirsin. Nasıl fikir?
Çok iyi.
Ya aşkım, böyle bir sürü plan program yapıyoruz da ben hala annenle
Hadi kız. Sıkılmaya başladım ben ha. Nerede bu para?
Hallediyoruz herhalde. Kusura bakmayın işte. Para bulmak para yemek kadar kolay olmuyor.
Doğru konuş kız benimle.
Ne?
Bana bak, ne yapıyorsan yap, ara şu sevgilini, sıkılmaya başladım ben ha.
Hayırdır? Ne konuşuyorsunuz öyle?
Hiç baba. Ne konuşacağız? Dertleşiyorduk işte öyle.
Efendim?
Alo Melih. Ne yaptın, buldun mu parayı? Bak. Yoksa bu adam söyle daha söyleyecek, haberin olsun.
Ya babam e, şirket hesapları kontrol ediliyor dedi. Yani bugün olmaz ama yarın hallederim dedi.
Ne yarın Melih ya? Eğer hemen bulmazsan canımı okuyacak bu benim.
Ya hayatım tamam bir sakin ol. Birkaç yere daha sordum ama kimsede para yok, ne yapayım?
Bravo Melih ya. Bir iş beceremedin. Adam iki saat sonra diyor. Sen bana yarın diyorsun.
Havlayan köpek ısırmaz, merak etme.
Tamam Melih, bir gelişme olursa ararsın beni. Hadi hoşça kal. Yok ya. Bu işi benim halletmem lazım. Bu böyle olmayacak.
Yokum işte yokum. Ee,
Can.
Banu, hoş geldin.
Ay evde yoksun diye çok korktum.
Gelsene.
Ya kusura bakma, seni rahatsız ediyorum ama.
Yo, şaşırdım sadece. Yani sevindim hem de. Otursana.
Ben sana geldim çünkü
Banu, neler oluyor? Belli ki bir şey var seni huzursuz eden ve bana söylemiyorsun. Söylesene.
para lazım bana. Hem de biraz fazla.
Para mı?
Ne olursun neden diye sorma. Ailevi bir durum. Üf, senden böyle sürekli para isteyip duruyorum. Kendimi zaten çok kötü hissediyorum. Ama senden başka kimseden isteyemezdim.
Banu ailevi olan ne? Ben aileden değil miyim? Tabii ki sen bana anlatacaksın, ben de öğreneceğim.
Ya lütfen anlatamam.
Banu Allah aşkına. Yani kaç gündür farkında değil miyim sanıyorsun? Benim yanımda bile huzursuzsun sen. Bak, bu kafanı karıştıran şey her neyse bugün anlat ve bitsin. Evet. Dinliyorum seni.
Hay Allah ya. Biraz daha iyi misin bari?
Biraz daha iyi oldum. Bir gece nasıl böyle oldu anlamadım. Bu arada meyveler için sağ ol.
Ah, bir şey değil canım. Ben soyayım istersen.
Zahmet olmazsa.
Ne zahmeti. Ya sen akşama ne yapacaksın? Yemeğin var mı?
Ya dün gece pidemi de bir şeyler söyledim dışarıdan ama bu akşam da herhalde dışarıdan söylerim. Ablam gittiğinden beri zaten.
Aa, doktora falan gittin mi? Yani farklı bir ilaç yazardı belki sana.
Ya, okuldaki hocalara sordum bu ilaçları da onlar önerdi zaten. Sağ ol. Zahmet oldu.
Ya Can, lütfen sorma. Niye bu kadar ısrar ediyorsun anlamadım.
Banu, seni bu korkutan, yiyip bitiren şey nedir? Anlat artık hadi.
Suna, bir arkadaşından borç para istemiş. Hem de iki bin lira. Üf, ya bebeğin masrafları için babam Melih'ten hayatta para almaz. E Volkan'ın durumu belli. Üf, her şey para.
E niye daha önce söylemedin bana bunu?
Nasıl söyleyeyim Can? Benim için onca şey yaptın zaten. Ama artık dayanamadım. Kız arayıp sürekli parasını istiyor. Ağır ağır laflar ediyor. Üf, benim de gururum incindi.
Tamam. Gururun falan incinmesin senin. Ben sana parayı veririm götürürsün. Bak bir daha da ben buradayken kimseden bir şey isteme, tamam mı?
Nereye?
İki bin lira demiştin. Evde olacaktı.
Ya sen nasıl bir insansın Banu, nasıl?
Al Banu git ver. Bir daha da sizi rahatsız etmesin her kimse. Yeter ki sen üzülme, tamam mı?
Can, ben çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi...
Tamam. Hadi git şimdi.
Zaten insan yalnız kalınca sürekli şey... Boş ver işte.
Şey ben de yani bir an önce iyileş diye öyle dedim.
Ee, Emre nasıl? Büyüdü mü kerata?
Büyüyor. İyi, çok iyi. Keyif yerinde.
Sevindim. İyi olsun da. Özledim onu. Seni de.
Levent.
Suna. Dayanamıyorum artık. E sana olan hislerimi biliyorsun. Buna rağmen benden uzak dur dedin, durdum. Üstüme gelme dedin, gelmedim. Tam sensizliğe alışmaya başlamışken birden karşıma çıkıyorsun.
Levent. Ben şey ben özür dilerim.
Ben de insanım Suna. İstediğin zaman kenara atıp, istediğin zaman eline alacağın oyuncağın değilim ki ben senin.
Öyle değil. Ben ben Emre, Volkan...
Biliyorum. Hepsini biliyorum ve anlıyorum da. Ama sen de beni anla. Senden sadece bir şey istiyorum Suna, tek bir şey. Bir karar ver Suna. Oynama benimle artık. Ya gel benimle ol. Ya da
Benim eve gitmem gerekiyor. Gerçekten.
ya git ama ne olur, ne olur dediklerimi iyi düşün.
Ne gelmiş? Hoş geldin yavrum. Yetiştirebildin mi?
Neyi?
Ödevini diyorum, yetiştirebildin mi?
Ha, son anda. Her zamanki gibi.
Anasın tamam ama bu okul böyle boşlamayla bitmez kızım.
Tamam baba, her şey bir durulsun. Bir yoluna girsin her şey.
Ne durursun? Evleneceksin. O zaman ne olacak okul?
Volkan nerede?
İçeride odada.
Hadi bakalım. Al bakalım dedesi.
Oğlum. Ham nam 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 nam. Ham nam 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 nam. Ham nam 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 nam.
Geldin mi? İki bin değil mi? Eksik değil yani.
Tam. Oldu mu? Nerede yiyeceksin bu parayı? Hı? İçkide mi? Kumarda mı?
Nereden çıkarıyorsun kız? Belki biriktiriyorum.
Yalnız biterse devamı yok, haberin olsun. Benden bu kadar.
Yok ya. Öyle bir alırım ki.
Ya hadi bana acımıyorsun, ablama da mı acımıyorsun be?
Sen can gibi delikanlı çocuğu aldat. Bir de bana acımaktan bahset, öyle mi?
Aynı şey değil.
Bak kızım. Yüzleş kendinle. Bizim seninle aramızda bir fark var. Ben başıma açtıklarınız yüzünden bu haldeyim. Ama sen hep böyleydin. Mahmut. Yok be oğlum, nereye gideceğim? Ha, tamam. Bir zahmet gel de beni al. Tamam. Hadi. Hadi eyvallah.
Efendim Volkan.
Alo. Vallahi şaşırttın beni birader. Ne diyeyim? <laughs> Ben bu sefer vermez parayı diyordum ama yüzümü kara çıkardın. Hakikaten seviyormuşum bizim kızı. Para için teşekkür ederim.
Ne parası oğlum, ne diyorsun sen ya?
Oğlum şapşal mısın sen? Yoksa Banu seni de mi üttü? Parayı sen göndermedin mi bana?
Ha para. Evet ben verdim. Ben verdim de şu an müsait değilim, sonra konuşuruz. Banu parayı nereden buldu peki?
Eda bu kaçıncı? Kuzen fotoğraflara bak. Kır düğünü için ideal bir yer. Ben karar verdim, düğünü burada yapıyoruz. Siz de evlenmek için yazı bekleyeceksiniz artık. Eda sen kesin normal değilsin. Bayıldım.
Kesin heriften istedi, kesin.
Ne oldu? Şimdi mi aklına geldi aramak?
Aramama gerek yok ya hanımefendi. Maşallah ben haberlerinizi Volkan Bey'den alıyorum. Bulmuşsunuz parayı.
Evet buldum. Hem de hiç yardımlı olmadan.
Bana bak. Sakın parayı Can'dan aldığını söyleme bana.
Evet Can'dan aldım.
Manyak mısın kızım sen ya? Niye böyle bir şey yaptın? Başka adam mı yoktu?
Yoktu. Adam olsaydın da bulsaydın o zaman parayı. Can senin gibi bir tarafını yayıp oturmadığı için hemen ikiletmeden buldu bana parayı.
Bin tane yeri aradım. Yarın gelecekti para. Bir gün daha sabredemedim.
Ya sen olayın ciddiyetini kavrayamıyorsun herhalde. Kredi çekseydin, bir şey yapsaydın, birinden borç alsaydın beni. Ama suç sende değil, bende. Seninle yola çıkan da.
Vay be. Bu kadar çabuk pes ediyorsun öyle mi? <laughs> Ne diyebilirim ki? Klasik dönek Banu işte.
İşine geliyorsa Melih. Sana sorun çıkarmak istemeyen biriyle evlenmek istiyorsan git Gizem'le evlen, tamam mı? Merak etme, ben başımın çaresine bir şekilde bakarım.
Banu. Banu!
Hadi bakalım. Otur şöyle yatağa da çorbanı iç.
Ne zahmet ettin Gizem.
Olur mu öyle şey hayatım? Hadi geç. Aa. Benim nişanlım hasta olacak. Ben de ona bakmayacağım ha. Şöyle yaslan rahatça. Hah. Sen benim için çok kıymetlisin hayatım. Senin kılına zarar gelse benim yüreğim sızlar. Hadi bakalım çorbamızı soğutmayalım. Aç ağzını. Aferin. Hadi bir kaşık daha.